Evet gençler, hepinize merhabalar. Bugün hepimizin aslında İngilizceyi öğrenmeye çalışırken temelde bana kalırsa az önem verdiğimiz, önemsemediğimiz maalesef bir konu var. Ne bu? To be. Evet, şimdi herhangi birinize sorsam gençler to be ne desem hepiniz bana anlatırsınız eminim. Hocam to be olmak demek. Tamam. Hatta Shakespeare'ın da to be or not to be, that's the whole question ifadesini alıntısında pek çoğumuz söyleyebilir, ifade edebilir ama olmak dışında başka ne anlamları var? To be İngilizce'de ne işe yarıyor? Benim bunu bilmem gerekiyor. Kalemimizi biraz arttıralım boyutunu. Ne işe yarıyormuş bu to be? To be'nin genel anlamı, tabi burada zamana bağlı olarak da biz bunu geçmiş ve şu an olarak present ve past olarak da ele alacağız. Ama en temel amacı benim öznem ve yüklemi birbirine bağlamak, isim cümlesi oluşturmak. Nasıl yani? Şimdi ben öğrenciye diyorum ki to be ne diyorum? Bana hocam diyor to be diyor am is are diyor. Tamam, güzel, çok doğru söyledin. Peki am is are ne çocuğum? Am is are I öznesinde am'le kullandım. She, he, it öznelerinde is'le kullandım. Are'da ise you, we, they öznelerini kapsayan bir birim. Ama nasıl bir birim? Bunun amacı isim cümlesi oluşturmak, düzenli bir cümleyi bağlamaktır. Yani sen hızlısın, ben öğrenciyim, onlar parktalardır gibi dırdır anlamını yım, yim, yiz gibi isim cümleciklerini oluşturmada kullanıyoruz biz bunu. Bana kalırsa İngilizcenin temel çıkış noktası aslında to be'dir. Bir kişi to be'yi eğer zihninde oturtamazsa diğer zamanlara, oluşumlara net bir şekilde gidemeyebilir. Neden gidemeyebilir? Çünkü isim ve fiili ayırt etmesi gerekiyor, bu bir. Geçmiş ve geleceği şu anki zamanları ayırt etmesi gerekiyor. Öznelerin çoğulluğunu, tekilliğini bilmesi lazım. Bunu da şuraya farklı bir kalemle not düşeyim o halde. İngilizce'de benim cümle oluştururken dikkat etmem gereken şeyler. Önce ne? Karşımdaki ifade, isim, fiil hangisi? Bir diğeri öznemin çoğul ya da tekil oluşu. Öznemin, yüklemimin, cümlemin yani zamanı. Zamandan kastımız ne? Geçmiş, şu an ya da gelecek. Bunları ele almamız gerekiyor bizim. Bunlara dikkat etmeden bir cümle kurulumumuz söz konusu değil. Şimdi to be ile ben nasıl isim cümlesi oluşturuyorum, buna bakalım. Önce Türkçe'de ben şunu diyebiliyorum değil mi? Ben öğretmenim. Ben öğretmenim.
Ben öğretmenim. Evet, ben bunu neyle söyleyeceğim İngilizce'de? Şu an anlatan bir ifade. Şu anki zamanı kapsıyor benim öğretmen oluşum. Ben neydi? I. Öğretmen neydi? Teacher. Tamam, ben öğretmen. Öğrenci bana bunu söylüyor. Ama bu arada bir şeyi unutuyoruz biz. Neyi unutuyoruz? Am. Ben öğretmenimdir demek bu. Bunu kaçırmamamız lazım. Am'in görevi burada bir yüklem, bir cümle oluşturmak, cümleyi tamamlamak, kurallı hale getirmektir. Ben öğretmenim dedim. Mesela bir kız için diyelim ki o öğrencidir. O bu okulda bir öğrencidir. Şimdi bakalım. Yüklemini öğrencidir. Yüklem. Kim öğrenci? O. Bu benim cümlemin neyi? Öznesi. Nerede? Bu okulda. O zaman çeviriyorum hemen cümlemi. Az önce cümleye başlarken demiştim ki kız öznesi için demiştim. Kız için she'di. Öğrencidir diyeceğim. Bir öğrenci. A student. In this school. Burada cümlemi oluşturdum. Benim burada neye ihtiyacım var? Noktalayıp cümleyi kurallı, düzgün bir hale getirecek bir şeye ihtiyacım var. Bunu sağlayan ifadem ne? She öznesi için is. Devam ediyorum. Hatta şöyle yapalım. I am student. I am at home. Şimdi buradaki cümlelerimize bakalım gençler. Burada am'im var, burada am'im var, burada am'im var. Bakalım. Mutluydu. Ben mutluyumdur. Ben mutluyum. Dur. İçinde bu ne yapıyor? İsim cümlesi. Hatırlarsanız hatta biz bunu ne olarak görmüştük? Ek fiilin iki görevi vardı. Bir, ismi yüklem yapmak. İkincisi fiili birleşik zamanlı yapmak. Yani geliyordu, yapmıştı, oturacaktı gibi birleşik zamanlı yapmak. Biz burada to be'nin present'ında aslında neyden faydalanmış oluyoruz? İsmi yüklem yapmasından. Mutluyum, dur. Ben mutluyum diye ne yaptı? Cümle oluşturdu. Ben öğrenciyim. Bu bir cümle mi? Evet, cümle oluşturdu am. Ben öğrenciyimdir. Evdeyimdir.
Ben evdeyim. Bunu aklımızda oturtmamız gerekiyor bizim. Öznelerim ne olabilir benim? Öznelerim ne olabilir? I olabilir. You olabilir. We, they, she, he, it olabilir. I öznesiyle bana demiş ki to be present. Am kullanacaksın. I am a student. Ben bir öğrenciyim. You ile are kullanacaksın demiş. You are ill today. Sen bugün hastasın. We ile ne kullanıyorsun demiş. Are demiş. We are tired. Biz yorgunuz. They yine çoğul. Ne yaptım? Are yaptım. They are at hospital. Onlar hastanedeler. She is a nurse. O bir hemşiredir. Cümle yaptım yine. He is sad. O üzgün. It is a cat. Ne yapıyorum gençler burada? Öznelerime bağlı olarak am, are, are, is, is, is kullandım. Bunların hepsine birer cümle. Yani ben to be ile bir şey yaparken amacım aslında cümle oluşturmakmış. Buna dikkat ediyorum. Part 2'de yine devam edeceğiz.